Devam devam.
Bir orada Yasemin Hanım.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, öncelikle geleneksel Taksim Cumhuriyet Anıtı önündeki anmamıza hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Tabip Odası adına sizi saygıyla selamlarım. Ayrıca 14 Mart Tıp Haftanız, Tıp Bayramınızı da kutlarım. Öncelikle görevi başında hayatını kaybetmiş tüm meslektaşlarımız adına ben hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Anıları mücadelemizde yaşasın. Şimdi 14 Mart Tıp Bayramı açıklamamıza geçelim. Ben sözü İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Osman Küçükosmanoğlu'na veriyorum.
Evet, değerli meslektaşlarım, ekip arkadaşlarımız, basın emekçileri, sevgili halkımız, sizlere şimdi hekimlerin 14 Mart 2025 Tıp Bayramı bildirgesini okuyacağım. Ülkemizin sağlık yükünü ekip arkadaşlarımızla birlikte taşıyan bütün hekimlerin kamuda, özelde, ameliyathanelerde, polikliniklerde, aile sağlığı merkezlerinde, laboratuvarlarda gece gündüz demeden ihtiyacı olan tüm insanlara şifa dağıtmakta olan meslektaşlarımızın, hepimizin 14 Mart 2025 Tıp Bayramımız kutlu olsun. Emeğin ve fedakarlığın değerinin bilinmediği, bencilliğin, çıkarcılığın, paranın kutsandığı, adaletsizliğin ve eşitsizliğin hakim kılındığı bir dünya ve ülke ortamında ayrım yapmadan ihtiyaç duyana sağlık hizmeti sunmakta olan hekimlerin günü bugün. 14 Mart hekimlerin gündem olduğu, sesinin daha fazla duyulduğu, kamuoyunda mesleğimize saygının ve minnettarlığın yansıtıldığı, aynı zamanda hekimlerin topluma karşı sorumluluğunun ve iyi hekimlik değerlerinin hatırlatıldığı bir gün.
14 Mart'ın tarihsel kökeni Tıp Bayramı mesleğimiz için takvimden seçilmiş gün olmanın ötesine taşır. Çok daha anlamlı kılar. 14 Mart Tıp Bayramı modern anlamda ilk tıp fakültesinin Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire'nin 14 Mart 1827'de kurulmuş olmasından kökenini alır. Ve 14 Mart 1919'da tıbbiyeliler ne yapabilir sorusunun da sorulduğu bir buluşmayı işgalcilerin baskısına rağmen gerçekleştirenlerin bu sembolik adımıyla da özdeşleşir. 14 Mart'ın bu tarihselliğinden ve insanların ruhuna ve bedenine temas edebilme ayrıcalığına sahip olan hekimliğin sorgulayıcı, biat etmeyen ve bağımsızlıkçı yönünden güç alarak sorunlarımızı gidermek üzere önerilerimizi, taleplerimizi ve demokratik tepkimizi 2025 yılında da göstermeye devam edeceğiz. Bu kararlılıkla kamuoyuna ve sağlık otoritesine sesimizi ulaştırdığımız kutlama, tören, eğilim ve etkinliklerle dolu 14 Mart Tıp ve Sağlık Haftası geleneğini sürdürüyoruz. 14 Mart'lar hekimlik ortamının güncel ihtiyaçlarına göre şekillenir. 2025 yılının 14 Mart Tıp Bayramı ve Sağlık Haftası'nda bizler başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğunu, kamusal anlayış, koruyucu sağlığı esas alan şiddetsiz bir sağlık ortamı istemeye, nitelikli tıp ve uzmanlık eğitimini, gün içi dinlenebilme hakkı ve ortamını, angaryaya dönüşmeyen nöbetleri, vergide adaletin sağlanmasını, izinlerde kesintiye uğramayan, güvenceli ve emekliliğe yansıyan temel bir ücret talebini ısrarla dile getirmeye devam edeceğiz. Herkese sağlık ve güvenli gelecek yaklaşımını esas alan, eşit, ücretsiz, nitelikli ve ulaşılabilir sağlık hizmetini savunan, örgütlü emek, sağlıklı toplum perspektifini yıllardır sürdüren biz hekimler, 14 Mart 2025 günü Hekimliğin 2025 Tıp Bayramı bildirgesinde demokrasinin, adaletin, laikliğin ve barışın egemen olacağı bir ülke ve iyi hekimlik değerleriyle mesleğimizi yaşayabileceğimiz başka bir sağlık ortamının mümkün olduğunu ilan ediyor. Bilimsel akıl ve yöntemlerden şaşmadan daha örgütlü, daha özgüvenli ve mesleğimizden aldığımız güçle daha talepkar bir hekim hareketi ve hekim meslek örgütü olarak 2025 yılında da mücadele kararlılığımızı sürdürüyoruz. İstanbul Tabip Odası.
Karanfillerimizi bırakalım arkadaşlar. Sonrasında Taksim İlk Yardım Hastanesi önünde merkezi basın açıklamamız olacak. Sağlık Emek Meslek Örgütleri ile beraber. Hepinizi oraya bekleriz.